Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Skoda Superb. Superb'ün ya da Superb'nin daha önce birçok videosunu yapmıştım. Fakat bu kez konuğum olan otomobil iki litrelik dizel motoruyla geldi. iki litre dizel motorlu bir Superb, gerçekten Superb de diyebilirim, biliyorum. Ama Superb demek istiyorum. Daha bir dolu geliyor ağzıma. Daha hoşuma gidiyor. iki litre dizel Superb birçok kişinin hayalidir. Benim de zaman zaman böyle düşündüğüm, ulan ne güzel araba, alsak uzun yolda cayır cayır kullansak şunu dediğim, sonra yakıt fiyatlarının aklıma geldiği bir otomobil. Araç Superb'ün ikinci nesli, ilk nesli B beş kasa koduyla iki bin bir yılında üretilmişti. Passat'ın B beş ile aynı arabaydı. Bu otomobilde B altı kasa koduyla iki bin sekiz yılında üretimine başlanan bir Superb modeli. iki bin on beş yılında, iki bin on altılarda var galiba bazı ülkelerde üretimi biten bir otomobil, sonra da üçüncü nesli üretildi. Araç Çek Cumhuriyeti, Çin, Hindistan ve Kazakistan'da üretiliyor. Sedan ve Station Wagon versiyonları satılıyor. Station Wagon biraz daha kuzey bölgelerde tercih ediliyor. Volvo'ların yerine ucuz Volvo gibi düşünebilirsiniz. dört çeker veya önden çeker versiyonları var. Volkswagen grubunun P Q kırk altı platformu üzerine inşa edilen bir otomobil. Bu Volkswagen Passat B altı, Tiguan'ın ilk nesli, Volkswagen Sharan, Sharan'ın tabi yedi N kodlu versiyonu ve Seat Alhambra yedi N gibi otomobillerle aynı platform. Bu otomobilin üretiminde benzinli olarak bir dört, bir sekiz, iki ve üç nokta altı litrelik motorlar kullanılmış. üç altıları özel versiyonlar, V R altı diye geçen motor. Dizel olaraksa bir altı, bir dokuz ve iki litrelik dizelleri var. iki litrelik dizelde E A yüz seksen sekiz kodlu pümpedüse motorlar da var. E A yüz seksen dokuz kodlu T D I C R yani Common Rail motorlar da var. Test konumuz olan araç Common Rail bir motora sahip. Araçta beş ileri manuel, altı ileri manuel, altı ileri D S G ve yedi ileri D S G şanzımanlar kullanıldı. altı ileriler yaş kavrama tabir ettiğimiz, yedi ilerilerde kuru kavrama tabir ettiğimiz şanzıman versiyonları. Araç N C A P'ten beş yıldız aldı. N C A P testine iki bin dokuz yılında girmişti. Yetişkin yolcu koruması doksan, çocuk seksen bir, yaya elli, güvenlik yardımı da yüzde yetmiş bir aldı. Aracın üzerinde yüz yetmiş beygirlik iki litre dizel motor var. Bunun yüz kırklıkları da var. Ama test konumuz olan araç yüz yetmiş beygir. altı ileri D S G yağlı kavrama ya da yaş tip dediğimiz şanzımanla geliyor ve üç yüz elli Newton metrede torku var. Ağırlığı bin altı yüz kilo civarında, beş yüz altmış beş litre bagaj hacmi var ve sıfır yüzü dokuz saniye ama farklı veri, farklı dünya ülkelerinin verilerine bakınca aynı spekte sekiz nokta altı saniyenin geçtiğini de gördüm. altmış litrelikte bir mazot tankı var bu otomobilin ve Elegance donanı paketli. Aracı Serkan abi getirdi bize. Serkan abinin yeni arabası bu araba. Zaten şimdi içeri girince siz de hatırlayacaksınız. Onunla daha önce de çok fazla video yapmıştık. Şimdi detaylarına geçelim. Kısaca bir anlatalım arabayı. Sonra asıl heyecanlı tarafı Dortmund yolunda sürüşe başlayalım. Önde xenon farlar var, far yıkamalar var. Yanda Superb yazıları var. Onlar çok güzel. Altta sis lambaları, park sensörleri, orta tarafta bıyıklı bir Skoda logosu ve onun altında da dönemin karakteristik Skoda panjuru var. Bu otomobil beyaz, üstü sedefli beyaza kaplanmış.
Ve kaput kısmını görüyorsun. O dönemdeki bütün Skoda modellerinde bu kaput dizaynı kullanılıyordu. Logonun arka tarafı biraz çıkıntılı devam ediyor. O çıkıntıyı içeriden görüyorsun. O da çok hoş oluyor. Yan tarafa geçtiğimde burada çok kollu jantları görüyorsun. Ebatları iki yüz yirmi beş, kırk beş, on yedi. Yine yan tarafta çok sert bir çizgisi yok bu otomobilin. Bir omuz çizgisi var. Biraz belirgin ama çok derin veya sert değil. Aracın cam yüzeylerini görüyorsun. Cam yüzeyleri bayağı uzun camları var ve geniş camları var. Büyük bir araba olduğu yan taraftan bakınca belli oluyor. Bunun Çin için üretilen biraz daha uzun versiyonları bile var. Çin gerçekten bu uzun araba konusunda bir idol yani. Her arabanın uzunu var abi onlarda. i yirminin bile neredeyse uzunu var. Arkasına geçtiğimde arka tarafta yine usturuplu bir tasarımı var. Stoplar standart halojen yanıyor. Skoda logosu ortada ya da Skoda logosu ortada ve onun altında bir Superb yazısı, iki kırmızılı T D I yazısı da burada. Arka park sensörleri ve çift çıkışlı egzozu var. O dönemin güçlü Volkswagen, Skoda ve Seat'larında ikili egzozlar çok kullanılıyordu. Bu bagaj kapağını iki türlü açabiliyorsun. Şuradan istersen şöyle açabiliyorsun abi. Normal standart bir sedan gibi. Bunu kapatıyorsun. Bu arada elektrik değil ama vakumlu bir bagaj kapağımız var. Ya da şuradaki tuşa basıyorsun abi. Kilitliyorsun. Sonra buna basıyorsun ve komple camla birlikte açabiliyorsun. Bu da bir Simply Klava detayı. Skoda biliyorsun kullanışlı otomobiller yapıyor. Burada çok ciddi büyük bir bagaj hacmi var. Teknik verilerde beş yüz altmış beş diyor ama yedi yüz gibi de durmuyor değil yani açıkçası. Şurada ikili, ikincil bir kilit sistemi var. Az önceki yarım ve tam açma mevzusuyla ilgili. Burada askıları var. Bu askılar güzel detaylar. Yine metal kancalar ve plastik kancalar kullanılmış. Bir on iki volt çıkışı var ve kaplaması oldukça kaliteli. Burası da bayağı bir büyük. Şuradaki metal kaplama da güzel duruyor. Yukarısına baktığımızda burada bir kaplama var yine. Şurada da zaten kapı açmanın tariflerini görüyorsun. Buradan kapatalım. Şöyle vakumda içine çeksin. Yavaş kapatacağım. Evet, vakumda çekti içine, arkasına doğru geçelim. Bu arada araçta bir de sunroof var gördüğün gibi. Kapı hissiyatları oldukça yumuşak ve güzel. Arkada kocaman makam perdeleri var. Şuralar yumuşak bir plastik malzemeyle bezenmiş. Ahşap kaplamalar, tabi plastik ama ahşap deseni verilmiş kaplamalar. Buralar deri kaplı. Yine metal kapı açma kolu, dört camı otomatik ve alt tarafta kapı içi gözü var. Onun içerisi kaplı değil. Bu arada kapının üstünde şemsiyelik de var ama şemsiyesini çalmışlar. Skoda alıyorsanız şemsiyesini kontrol edin. Genelde çalıyorlar zaten. İçine geçtiğimde arkada bir makam perdesi olduğunu görüyorsun. Yine üç tane kafalık var. Komple deri döşeme var. Ortada bir kol dayanağı. Bu da yine Volkswagen modelleriyle aynı. Üstünü açınca böyle. Şuraya basınca da böyle iki tane bardaklık çıkıyor. Çok büyük bir şaft tüneli var burada. Ön tarafında bir tane göz var şurada. Bunu şöyle açabiliyorsun. Bu bayağı kovalık. Onun üstünde bir on, bir çakmaklık, iki tane üç kademeli koltuk ısıtma ve onun üstünde de dijital klima ekranı yer alıyor. İçine bindiğimde dört tane tutamak var. Burada askı aparatları, perde yastıkları, askılık, yine havalandırma menfezi B sütunu üzerinde. Burada da ayarlı emniyet kemeri mandalı var. Şimdi bak şöyle görüyor musun? Abi araba çok geniş ya. Bak tam gözümün önünden bakıyorsun şu an.
Ve her tarafı görebiliyorsun. Diz mesafesi bayağı on parmak falan diz mesafesi var. Ben bir de böyle önde yayvan oturuyorum. Biraz daha ileri çekebilirim o koltuğu. Baş mesafesi beş parmak. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Gerçekten güzel. Üst kısımda, tavanın üst kısmında üç tane aydınlatma var. Yine orta boylu bir sunroof'u var. Çok büyük değil. Önüne geçelim. Önde tabii kapılar daha ağır. Zaten büyükler. Burada kapı üstleri yine yumuşak plastik. Kapı kilit tuşu bu iki tarafta da var. Yani sağ tarafta da var. Anne kilidi. Buralar deri kaplı. Dört cam otomatiği. Yine ayna ayarları, ayna kapama da bu otomobilde mevcut. Alt tarafta da kapı içi gözü var. Badempınarı da Kırşehir suyudur. Memleketim. İçine geçtiğimde burada koltuklar deri kaplı görüyorsun. Oldukça güzel gözüküyorlar. üç hafızalı elektrikli koltuklar var. Hafızasız ama elektrikli koltuklar sağ tarafta da mevcut. İçine bindiğimde burada bir havalandırma menfezi, burada bir havalandırma menfezi, otomatik far, iç ışık şiddeti ayarı. Şurada bir tane göz, bunun içerisinde kaplı. Üzerinde hız sabitlemede olan bir sinyal kolu, ses sistemi ve ekran ayarları da direksiyon üzerinden yapılabiliyor. dört kollu bir deri kaplı direksiyonu var. Burada standart Skoda kadranlarını görüyorsun. Şöyle bir anahtarı var. Dönemin Volkswagen'lerin tamamında vardı. Bunun arkasında Skoda yazıyor. Buradan şöyle çevirdiğimde bir kadran selamlaması var. Ortadaki siyah beyaz ekranda bu şekilde gözüküyor. yüz doksan bin kilometrede bu otomobil. Yine şu üstler falan yumuşak bir malzemeyle. Şurası yumuşak, şurası yumuşak, burası yumuşak bir malzemeyle bezenmiş. Burada havalandırma menfezleri, onun altında bir tane ekran var. Normalde Skoda bu ekrana Bolero ekran adını veriyor ama önceki sahibi bu ekranı değiştirmiş. Geri görüş kameralı, biraz daha az görünen ve güneşten çok etkilenen bir ekran takmış. Aşağı indiğimde dijital çift taraflı klima. Şurada üç kademeli koltuk ısıtmaları görüyorsun. D S G şanzımanın kolu burada. Yani bunu mesela Volkswagen güzel yapıyor. Skoda'dakiler biraz daha kaba oluyor. Onun önünde bir şekerlik ve bir çakmaklık var. Şanzımanın etrafında park sensörü off tuşu, park assist tuşu. Bu otomobilde kendi kendine park edebilme özelliği de var. Lastik basınç sensörü ve çekiş kontrol tuşu var. Yine burada iki tane bardaklık var gördüğün gibi, sürgülü bir kapakla kapatabiliyorsun ve mekanik deri kaplı bir el freni. İleri geri ve yukarı aşağı ayarı olan deri kaplı bir kol dayanağı. Bu kol dayanağının içerisinde bir tane A U X çıkışı var. İçerisi de çok büyük değil. Sağa geçtiğimde burada şöyle bir torpido gözü var. Bu büyük bir torpido gözü ve içerisi kaplı. Aynı zamanda içinde soğutma da mevcut. Yukarı çıktığımda ışıklı makyaj aynası, otomatik kararan iç dikiz aynası, sunroof ayarları ve burada da bir tane gözlüklük yer alıyor. Superb'ün iç ve dış detayları kısaca böyleydi. Şimdi kamerayı bağlayalım ve sürüşe geçelim. Dortmund'a gidelim. Serkan abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Sabahleyin koltuk ısıtmayı açıyorduk ama.
Abi sabah değil, az önce on beş dakika önce koltuk ısıtmayı açıyorduk. Şimdi klimayı açıyoruz. Sivas gerçekten, Sivas bizi şaşırtmadı. Abi hayırlı olsun, Allah kaza bela vermesin.
Teşekkürler, sağ olun.
Arkadaşlar Serkan abi hatırlarsınız yüksek ihtimalle. Geçtiğimiz yıllarda kendisiyle çokça fazla video yaptık.
Sağ olsun Toyota bize araba vermediğinde arabayı satıp araba sahibinden rica edip bize aldığı da çok olmuştur.
Aynen öyle.
<laughs> Abi hayırlı uğurlu olsun. Sen zaman zaman araba değiştiriyorsun. Tabii arabacılık insanın içinden çıkmıyor. Böyle farklı tadlar da seviyorsun.
Evet.
Ee, öncelikle şeyi sormak istiyorum. Aynı arabayı hem yüz bin liraya hem altı yüz bin liraya satmak nasıl bir duygu abi?
Abi çok garip ya. Yani e, gerçekten yüz bin liraya sattığımız arabayı şu an altı yüz bin liraya satıyoruz. Hani inanamıyoruz. Biz de diyorduk ki ya işte artık bu paraya bu araba satmaz. yüz oldu, iki yüz oldu araba satmaz. üç yüz oldu cık, nasıl satacak? dört yüz oldu kim alacak? beş yüz oldu yok. altı yüz oldu kara borsa. Yani daha da artıyor yani.
Daha da artıyor değil mi talep yani? Israr da artıyor yani.
Şu an şöyle söyleyeyim yani yüz tane araba inse yüzü de satar. O derece yani.
Hangi bayiye gitsem bayağı kalabalık bir sıra var yani. dokuzuncu ay, onuncu aya kadar sıra var her yerde.
Aynen.
Çünkü araba da gelmiyor.
Yani
Fiyatı da artınca herkes öyle talep gösteriyor doğal olarak. Şimdi biz gelelim Skoda Superb'e. Abi Superb'ü nasıl tercih ettin? Yani niye mesela bir Superb aldın? iki litre dizel bir Superb.
ya bu arabayı evet yani şu an bu arabayı alma sebebim açıkçası benim farklı bir işim daha var.
Fiyatları ne durumda bu arabanın bu arada?
Ee, sürekli yola gitmem gerekecek. Geniş, güçlü, ekonomik diye aldım açıkçası. Ya çünkü bu işte iki bin dizel, otomatik, yüz yetmiş beygir. Hani arkası süper salon, rahat bir araba. Yani kullanımı rahat. O yüzden bunu tercih ettim. Ben neden bunu te- tercih ettim? Şu an bir dizel Egea parasına olduğu için bunu tercih ettim. Hani bir dizel Egea'ya binmektense dört yüz elli bandında böyle bir arabaya binebiliyorsun.
Aslında baktığın zaman Türkiye'de birçok kişi tarafından sevilen, hani hep bizde bir şey araba vardır. Çok sevilen ama çok yanaşılmayan. Mesela herkes sever Mazda gibi.
Ha, evet.
Veya Skoda Superb gibi mesela. Bu araba her, herkes tarafından çok sevilir. Kime desen ya Superb çok güzel araba der.
Güzel.
Ama alma ha, alma zamanı geldiği zaman da gider Passat alır.
Gider Passat alır. <laughs>
Sebebi aslında piyasa. Sebebi senin altı yüz bin liraya da çok fazla Corolla satmanla aynı aslında. Çünkü diyor ki e, Anadolu'da bir laf vardır.
Evet.
Kırşehir'de, Yozgat'ta, ana, şeyde, Ankara'da, belki Sivas'ta da vardır abi. Şey derler, arabayı el için alacaksın oğlum derler. Ele düşüneceksin arabayı alırken. Yani senden hemen alacaklar o arabayı.
Evet. Evet.
Çünkü e, senelerdir bu ülkede yaşıyoruz. Senelerdir ne olacağı çok belli olmuyor. Yani hani sürekli bir şeyler değişiyor. Mesela tak diyorlar ki ev kredileri indi. Herkes arabasını satıyor, ev alıyor. Mesela tak diyorlar araba kredilerinde herkes evi satıyor, araba alıyor falan.
Evet. Araba alıyor.
Öyle bir durum olduğu için maalesef e, arabayı el için alacağın deyimi Anadolu tarafından, Anadolu insan tarafından bilinmese bile Anadolu insanı öyle hareket eder. Şimdi biz gelelim bu arabaya devam edelim. Ya bu arabanın içine bindiğimde abi araba çok uzun.
Ayağımı koyduğum yerler çok geniş, tamam mı? Bir Toyota geleneğidir hani böyle genelde oturduğun yerler geniş olur, böyle şey olur, güzel olur. Bunda da öyle. Yani bu araba da öyle.
Bu da öyle, evet.
Arkası zaten acayip geniş bu arabanın. Ee, konsol kısmı çok detaylı teferruatlı değil ama lüks duruyor. Zaten bu otomobil zamanında yılın lüks otomobili seçilen bir araba Avrupa'da. Ee, lüks duruyor bu araba. Bindiğin zaman lüks hissediyorsun.
Evet.
Bütün donanımları elinin altında kullanabiliyorsun. Her şeyi var. E, motoru da güçlü olduğu zaman tadından yenmiyor. Bu araba aslında dönemin Passat'larına göre baktığım zaman dışarıdan tamam büyük, güzel, lüks duruyor ama ya içeriden daha güzel olan bir araba. Passat'ın ben konsolunu da buna göre daha fazla beğeniyorum. Ama arada çok fark yok. Dışına baktığım zaman ise Passat bir tık daha Almanımsı duruyor. Bu araba Passat kadar Alman hissettirmiyor. O kadar Alman gibi durmuyor. Ama içine binip kullandığın zaman ya diyorsun ki abi araba ne kadar geniş, ne kadar büyük. Biz dünya para versek bu kadar geniş, bu kadar büyük, bu kadar güzel hissettiren bir araba daha alamayız diyorsun.
Alamazsın.
Hakikaten de alamazsın çünkü bu sınıfta bu araba neredeyse tek abi. Yani bu büyüklükte neredeyse tek.
Doğru.
Ki bu nesli de diğer nesillerine, bir önceki ve bir sonraki nesline göre daha geniş, daha büyük, daha uzun. Ee, hakikaten böyle içeride de daha ferah hissediyorsun arabanın içerisinde. Görüş açıları gayet güzel. Yan aynalar kocaman, orta aynadan her tarafı görebiliyorsun. Buradaki parçalar, malzemeler, deriler, bunların tamamı zaten Volkswagen grubuyla aynı. Koltuklar ama daha rahat. Onu
Koltuklar rahat, elektrikli, e, sürücü koltuğu hafızalı falan yani.
elektrikli tabii. Donanımı alıyorsun güzel. Volkswagen'de bunlar hep şeyle, parayla. Her akçe verdiğinde mesela bir hafıza, iki hafıza, üç hafıza.
Hepsi para. Doğru.
Volkswagen'de öyle alıyorsun. Ama bunda tabii hepsini alıyorsun. Şimdi yeni bundan sonra çıkan B sekiz kasa Passat'larda da bunun da B sekizi var. Onda mesela sağ koltuğun ayarı falan da var şurada. Bunda da vardı herhalde bazı versiyonlarında yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Passat'ta Highline alıyorsun. Elektrikli koltuk gelmiyor. Opsiyon olarak alıyorsun falan.
Ya Passat'ta bir şey hatırlıyorum ben. Doğru yanlış bilmiyorum ama iki bin on sekiz iki bin on dokuzda Bluetooth yoktu ya. Herhalde öyle bir şey vardı yani.
Yok ya, Bluetooth var abi.
Ya sanki şey A U X mu yoktu, Bluetooth mu bir şey e, ekstra ekliyordun. Çünkü biz sıfır alacaktık. E, bir paketinde e, Bluetooth ya da şey yoktu ya. Öyle bir şey aklımda kaldı yani.
Hı, olabilir.
O derece şey yapıyor yani.
Şeyi yapıyorlardı işte, Android Auto, Apple CarPlay falan parayla açıyordun. Yani var arabada ama sen parayla açtırıyorsun. Ya da alırken e, alman gerekiyor. Bu tabii ona göre hem aynı platform üzerine inşa edilmiş hem de daha ucuz fiyata alabileceğin bir araba baktığın zaman. Peki abi nereden getirdin arabayı? Şehir dışı geldin mi? Buradan mı aldın?
E, araba yok, Sivas.
Sivas'tan.
Sivas arabası.
Uzun yola gittin mi diye soracağım ben. O yüzden sordum.
E, henüz gitmedim. E, zaten yeni aldım.
Peki şehir içi ne yakıyor?
Şu an şehir içinde net sekiz buçuk yakıyorum yüz kilometre.
sekiz buçuk net yakıyorsun.
Evet.
Çok şeye girmiyorsun herhalde. Genelde çevre yolundan işe gidip geliyorsun.
E, aynen çevre yolu. Ondan sonra yani çok şey dur kalkta olmadım açıkçası. Dur kalk trafiğe çok girmedim.
Hı. Dur kalkla çünkü on civarına yaklaşıyor bunlar yakıt olarak.
Yaklaşır yani. Bir de şu var, şimdi araba biraz da güçlü olduğu için çevre yolunda giderken hemen yüz kırk yüz altmış oluyor.
Ne?
Yani, yani kapatıyorsun gidiyorsun abi.
Kapatıyorsun gidiyorsun.
Şöyle yüzde falan gitsen yedi buçukları rahat görür diye düşünüyorum.
Tabii canım illaki. Superb'ün önünde oturması çok rahat. Kullanması çok keyifli ama en keyifli tarafı arkasında oturması. Şuradan abi Dortmund'a doğru bir dönelim.
Aynen. Dört, Dortmund'a gidelim.
Bakalım.
Havada bozdu. Tam Dortmund havası var ya.
Çok gazlamayalım çünkü tam yağmur yeni yağıyor. Vallahi elimize almayalım ondan sonra.
Yerler yağlı.
Ama araba hakikaten güzel yürüyor. Gazladın mı sağlam gidiyor. Biraz yalıtımından bahsedeyim ben size. Ya bu arabada rüzgar sesi yüz ondan sonra duyulmaya başlanıyor. Ama böyle çok fazla gelmiyor. yüz kırkta yüz ellide giderken de duyuyorsun. Ama bir uğultu yok.
Yani rahatsız etmiyor.
Ses geliyor, rahatsız etmiyor.
Ha.
Yol sesi şöyle seksenden sonra falan gelmeye başlıyor. Ee, dönemin Passat'ları sanki buna göre bir tık daha yol sesi vardı gibi hatırladım ben şu an. B altı Passat'tan bahsediyorum. Tabii bu yıllarda B yediye geçiş yılıydı. iki bin on iki model bu araba. B yedi buna yakındır, benzerlerdir. Motor sesi de çalıştığın andan itibaren geliyor aslında. Ama böyle çok rahatsız edici bir sesi yok.
Yani normal dizel sesi var.
Tok bir sesi var ama. Yani tok bir sesi var. Şimdi şurada duralım abi. Şanzımanın bir de sport modu var. Bunu sporta alalım. Dip gaz yapalım. Tabii bayağı bir sardık abi.
Bayağı bir sardı.
Hala sarıyoruz. Hala sarıyoruz abi. seksen. Da yerlerde yaş alınca yüz. Ya yüz yetmişin farkı gerçekten ciddi fazla. yüz otuz. Bir bıraktım abi şurada. Tekrar oturdum yüz yirmi dokuzda. yüz kırk. Ve vites geçişleri muazzam. Çok kaliteli vites atıyor araba.
Evet.
Klas vites atıyor. yüz altmış.
Ya şu an hiç zorlanmıyor yani arabaya.
yüz altmış yedi. Bırakmama rağmen yüz altmış yediyi gördük. Yani iki defa ayağımı gazdan çektim.
Evet.
Sardık. yüz altmış yediyi gördü. bir beş D S I Passat burada yüz yetmiş yüz yetmiş beşi görüyordu. Sarmasaydık, bırakmasaydım çok rahat yüz doksanı görecek gibiydi yani araba.
Gö- görür. Bir de şu an gerçekten çok yaz ya yani.
Bayağı ta, tam, tam yeni yağıyor ya abi de. Şu an en tehlikeli zamanındayız.
Aynen.
Çok viraja giremeyeceğim ama yukarı çıkalım, son hız yapalım en azından.
Olur olur tabii.
Bir son hızını gösterelim arabanın. Arkalar bağımsız süspansiyonla geliyor. Bu dönemde üretilen ve bundan sonraki dönemlerde üretilen Passat'lar aslında Superb'lere göre biraz daha iyi yol tutuyor. Bir tık daha sıkı. Bu araba biraz daha uzun. Ama bu arabada şu var. Oturtuyorsun arabayı yola. Virajında gidiyorsun. yüz elli yüz altmış hiçbir sıkıntı yok. Passat'lar evet bak bir ikiden de etkilenmiyormuş. Onu da görmüş olduk. Passat'lar bir tık daha sıkı hissettiriyor. Çünkü daha hafifler, bir tık daha küçükler bunlara göre. Ee, bu tabii biraz daha böyle Büyük hisse, büyük olduğunu sana hissettiriyor. Uzun olduğunu sana uzun yolda hissettiriyor. Ama e, uzun yola mesela hangisiyle çıkmak istersin dediğin zaman ya bu arabayla çıkmak isterim. Ailemle gideceksem özellikle. Çünkü gerçekten çok daha keyifli bir araba. Arkadaki kimse sıkılmıyor. Cam yüzeyler geniş, büyük. Cam yüzeylerin geniş olmasına son zamanlarda çok takar oldum ben. Çünkü birileriyle seyahat edeceğin zaman cam yüzeyler dar oldu mu o seyahatten beş beş para etmiyor. O seyahatten hiçbir şey anlamıyorsun abi.
C H R gibi diyorsun yani.
Si, he, sizdeki C H R gibi mesela. Abi arka taraf yemin ediyorum şey gibi yani. Mapushane gibi.
Ama bir saniye gibi değil mi? Ama şimdi Yaris Cross'la açmışlar biraz daha.
Düşün.
İç hacmi aynı hemen hemen.
Yaris Cross güzel. Yani hoşuma gitmedi değil ama tabii şey e, birazcık oyuncak gibi duruyor dışarıdan. Her her Türk erkeğine hitap etmez o araba.
Bilmiyorum abi. Aynen. Ama işte bizim segmentinde iyi oldu.
Ama abi hibrit diye ben direkt niyetlendim yani.
Hibrit.
Hatta sana gelir gelmez direkt sordum var mı elinizde diye.
Evet. Bir de bir beş hibrit geldi o.
Abi yakıt can yakıyor ya. Yani yakıt can yakıyor. Yaris Cross'u da bir beş motor götürür. Corolla'dan iyidir performans diye tahmin ediyorum. Ya da benzer midir?
Güncelle, güncellediler şu an. E, bir beş ama yüz yirmi beş beygir. Mesela bir sekiz hibrit yüz yirmi iki beygir.
doksan dokuz beygir normalde motor. E, hibritle beraber yüz yirmi iki beygir oluyor.
Evet. Aynen.
E tabi Yaris biraz daha küçük ve hafif olduğunda hesaba katarsak doğru.
Şu an ama bir sekizlerde yüz kırk olarak gelecek. Güncellediler.
yüz kırk beygir olarak gelecek yenilen. E bir milyon olduktan sonra yüz kırk beygir gelse ne olacak abi?
Evet.
Alamayacağım ki zaten o zaman.
<laughs> Nerede kaldı yakıt tasarrufu?
Abi şimdi vallahi billahi yakıt tasarrufu yapman için çok para vermen lazım.
<laughs> Abi baksana iki bin motor arabaya biniyoruz şu an yani. İmkanı yok ya. Arabayı alınca fullledim. iki bin yüz yirmi liraya depo fullendi yani.
Ne kadar gitti abi?
Ya şu an yani işte ne oldu?
Çeyrek depomuz kaldı.
Çeyrek depo kaldı.
Şimdi şurada bir gazlayayım ben de bu arada, yokuştayız ya.
Evet.
yetmiş küsürlerde bastım. Bura Dortmund Airport'un en dik rampası yüz. Arabanın duru durağı yok yemin ediyorum. Çok güzel gidiyor.
Ya zaten bunu yokuşta şeyi gazlaması daha zevkli yani.
Bu zevkli. Çünkü gidiyor yani araba.
Ya gidiyor yani torku veriyor sana.
yüz yirmi, yüz otuz. Gerçekten motor güzel götürüyor. Gayet yeterli. Hiç V R altı motora falan gerek yok. iki litre dizel gayet iyi yani bence.
Evet.
Bunun dört çekerleri de var tabii. Şimdi şuradan bir dönelim. Burada biraz tabii yine kaygan olduğu için çok zorlamayacağım.
Ben bu arabayı Akseki'yi tırmanmak için aldım abi.
<laughs>
Vallahi yani sürekli Antalya'ya, Alanya'ya gidip geliyorum İstanbul'a. Sırf Akseki'yi tırmanmak için bunu yüz yetmişliğini aldım yani.
Abi sesi de dinlesinler. yüz yetmiş. Yaşta yağmurda gidiyoruz bir de.
Yağmurda araba çok daha zor hızlanır arkadaşlar. yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz. Burada fren yapmam lazım. Ya ses daha çok yüz altmış beşten sonra falan sesi alıyorsun.
Yani ben
Ama onun öncesinde gerçekten e, yalıtım olarak yeterli bir seviyesi var. Süspansiyonları yumuşak karakterli uzun yolda ama bozuk yola girdiğin zaman çabuk bitiyor. Uzama hareketleri güzel, kısalma hareketleri biraz erken bitebiliyor.
Erz, Erz, Erzincan yolunda iki yüz otuz bir gördüm.
Evet abi sendeyiz.
Ondan sonra zaten ışıklar geldi, durmak zorunda kaldım.
Ondan sonra ışıklar geldi deyince ben de gözünün önüne ışıklar geldi sandım abi ama. <laughs>
Yok ya, daha yüksek süratlerimiz olmuştu ama.
Yok bununla yani.
Ne kadar. <laughs>
<laughs> Ama gider bu araba. Çünkü platformu da güzel.
Ya gidiyor ya, çok zevkli. Yani ben, ben büyük motorlu arabayı seviyorum da işte ülkedeki durumlar malum yani.
Malum alamıyoruz. iki litre dizel Superb böyleydi arkadaşlar. Ben e, şimdiye kadar bu kasada en çok bu motorla keyif aldım. Bunu net olarak söyleyeyim. Gerçekten de bir motor otomobil için neredeyse her şey e, keyifli hale getirebiliyor.
Her şey.
Gönül isterdi ki iki bin on iki senesinde bu arabayı sıfır alıp yüz doksan bin liraya kadar biz kullanmış olalım ama maalesef e, olmadı.
Ah ah.
Biz de ne yapalım abi? İkinci eline bakarız.
Şu an ikinci elini iki bin on ikideki sıfır fiyatından daha pahalıya aldık ama.
E, tabii. Yani T L olarak öyle.
Ee, bir de o var.
Tabii buna şey de bakmamız lazım.
<laughs>
Dolar olarak da bakmamız lazım.
Ha, dolara, o olaylara girersek iş karışık.
Abi bu arada yüz yirmi kilometre hızla iki bin beş yüz devirin altında gidiyor bu araba. Şöyle yüz altmışlar civarında yanlış hatırlamıyorsam üç bin devir aralığında gidiyor. Hani devir oranları da gerçekten güzel. Gelelim şimdi bu arabanın kroniğine. Bu arabanın kroniği ne? Bu araba koyu renkli araba ama bunun açık renklisini alırsan şu kapı kolları var ya abi. Buralar sakızlanıyor. Koyu renklerinde de gördüm ama daha az gördüm. Şuralar değişmiş olabilir yani. Bura böyle sakız gibi oluyor. Ee, şeylerde de var. F otuzlarda, F onlarda da oluyor onun aynısı.
Evet, evet aynen.
Bunlarda da var. Şuralar çok güneşte bırakırsan şuradaki plastik malzeme böyle sakız gibi oluyor.
Kahverengileşiyor zaman.
Eline falan yapışıyor. Kapının tutamak yerindeki. Bunun direksiyonu biraz çabuk yıpranıyor Passat'lara göre. Onun dışında içeride bozuk yolda şu alanda bir trim sesi oluyor ama bunun aynı yerinde Passat'larda da trim sesi oluyor. Onun dışında motor düzgün bakarsan bu yüz yetmişlik motor. Hani şöyle bir algı vardır ya her zaman ya yüz kırklık daha mı sağlam acaba? Yok abi, ikisi de çok sağlam motor. yüz yetmişlik çok güzel gidiyor. Ee, ama ne olacak? Yakıtını güzel yerden alacaksın. Bakımını zamanında yapacaksın.
Evet.
Ee, arabanın soğutmasına dikkat edeceksin. Bu motorun soğutmasına dikkat ettiğin sürece hiçbir sıkıntı yaşamazsın kolay kolay. Derileri güzel. Biraz suni deri karışımlı. Kaliteli duruyor. Kalın da derileri var. Bunun da zaman zaman deri bakımını yaparsan bir problem yaşamazsın. Bu dönemi Passat'ların da Superb'lerinde şuradaki şu kaplamalar var ya aslındaki. Bunlar yıpranabiliyor abi. Tutma yerleri bırakabiliyor. Bunda güzel duruyor ama yıprandığı çokça fazla şahit olduğum bir durum. Direksiyon E, pompası bu elektrikli bir direksiyon olduğu için o arızalanabiliyor. Bir de klima kompresörü. Onun dışında gayet rahat bir şekilde binebileceğim bir araba. Eğer geçmişine eminsen, motoru şanzıman düzgünse bu arabaya bin git. D S G'si bunda tabii yağlı kavrama D S G olduğu için kolay kolay sorun sıkıntı açmıyor başınıza. Ee, tork konvertörlü şanzıman gibi neredeyse kullanıyorsun. İşte ortalama senin kullanım senaryona bağlı. Bunun skalası yüz bin ile üç yüz bin şanzımanın kavramasını bitirebiliyorsun.
Evet.
Tamamıyla senin kullanım senaryona bağlı abi. Bitirdiğin zaman da ortalama e, kuru kavrama bir D S G fiyatına, bir tık daha pahalısına değiştiriyorsun. Sonra bir o kadar daha devam ediyorsun.
Devam edelim.
E, düzgün kullanırsan arabayı gayet böyle uzun yolda hızlı gitme demiyorum. Ama sürekli basınçlı, her ışıktan sonra dip gaz yapmadan, arabayı çok zorlamadan kullanırsan bir problem yaşamadan çok rahat bir şekilde kullanabilirsin. Genel olarak süper böyle bir arabaydı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Peki bu arabanın en sevdiğin yanı?
En sevdiğim yanı motor ya işte.
Tam aklımda o vardı.
<laughs>
Sevmediğin yanı?
Sevmediğim yanı şu sunroof'ta bir tıkırtı var, onu çözemiyorum ya.
Ha, sunroof tıkırtısı.
Aynen.
Bu dönemde evet, gerçi Volkswagen Passat'larda da o tıkırtının aynısı var. Hatta B sekizlerin cam tavanlarında da o tıkırtının aynısı var. Hiç geçmiyor. Genelde sunrooflu arabalarda zaten o problem olabiliyor. Bir de kafanın üstünde ya, çok sinirli oluyor ona. Yani mesela yerde olsa o kadar sinir et, etmez adam ama tam bu kulağının arkasında ya.
Evet. Tıkır. Aynen.
O
Bazen bir geliyor bir gidiyor, tam böyle şey yapıyor yani. Adam cin atına bindiriyor bazen.
o <laughs> O zaman görüşürüz.
<laughs>
Allah'a emanet.
Güle güle.